Basın toplantılarından birinde Biggs'in Tyson'ın bel altı vurduğunu iddia etmesi üzerine Tyson şu cümleyi sinirle kurdu. "Bel altı mı? Bel altı mı? Senin sonun geldi dostum. Seni öldüreceğim." Mike Tyson için bu maç sadece bir ünvan savunması değil, aynı zamanda kişisel bir intikam maçına dönüşmüştü. Tyrell Biggs lafı güzel kıvırıyordu. Ancak maç başladığında bu sözlerin içi hızla boşaldı. İlk roundda Tyson'a ciddi bir rakip çıkmış gibi görünüyordu. Tyrell Biggs zarif hareketlerle köşesinden çıktı. Tyson'ın köşeye sıkıştırma çabalarından ustalıkla kaçındı. Uzun sol direkleriyle Tyson'a tam on dokuz kez isabetli vuruş yaptı. Tyson yaklaşınca da hemen sarıldı. Ders kitaplarına geçecek bir boks performansıydı ve roundu da kazandı. Ama Tyrell Biggs ne fiziksel ne de zihinsel olarak bu stratejiye sadık kalabilecek dayanıklılığa sahipti. İkinci roundun birinci dakikasında artık ayakları sabitlenmişti. Hala direkt vuruş yapıyordu ama artık hareketli bir hedef değildi. Tyson bu fırsatı kaçırmadı. Sağlı sollu güçlü yumruklarla Biggs'e saldırdı.